Ben gelinim, bu benim ilk içkim.
Ben damadım, bu benim ilk içkim.
Ben damadın şahidiyim, bu benim ilk içkim.
Ben damadın sadıcıyım, bu benim ilk içkim.
Ben gelinin nikah şahidim, bu benim ilk şişem.
Ben gelinin nedimesiyim, bu da benim ilk içkim.
Ben damadın arkadaşıyım, bu benim ilk içkim.
Ben gelinin kız kardeşiyim, bu benim ilk suyum.
Ben ekibin ilk damadıyım. Bu benim ilk suyum. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben damadın üniversiteden arkadaşıyım. Benim ilk
Herhangi biriyim. Damat tanımıyorum ve bu benim ilk içkim.
Ses deneme 1 2 3.
Ben gelinim. Bilmiyorum kaç tane içtim.
Ben damadım, bu benim 35. içkim.
Ben damadın nikah şahidiyim. Vallahi ne içtik ben de bilmiyorum ama çok eğlendiğimize çok eminim. Oğlum sen damadın ne? Hadi sen gelin nesin neysin? Bu kaçıncı şeyin?
Vallahi hatırlamıyorum agam.
Sen neydin?
Ben gelinin kız kardeşi. <laughs> Ya Mustafa Kemal Paşa.
Sen neydin?
Neydim hatırlamıyorum ki.
Ne içtin?
Ben damadın arkadaşıyım. Çalışmaktan içmeyi unuttum.
Kız kardeşim, suyum bitti, sodaya başladım.
Ben kadronun ilk damadıyım. Bütün suları bitirdim. Çok şükür.
Damadın üniversite arkadaşıyım. Bu benim artık bilmiyorum.
Kanka sen kimdin?
Ben hiç kimseyim ama hala normalim yani. Maçta işledim işte. Ben farklıyım.
Ben damadın babasıyım. Seslerden belli zaten. Böğürmekten kaç tane içtim bilmiyorum.